Evet Mümtaz Reis kanalına hoş geldiniz.
Golde
Dev derbi mi diyeyim artık e...
Ortayı yaptı Alişan Sahan düdüğünü çaldı.
Neyse hadi öyle, öyle demeyeyim.
Ya kardeşim şimdi ben kızıyorum.
Öyle demeyeyim. Dur dur bir dakika.
Ya ben şimdi kızıyorum bakın.
Ya.
Derbi diye söyleyenlere kızıyorum. Bu derbi falan değil. Derbi demek aynı şehrin iki tane büyük takımının
Tamam, o, tamam onu zaten ben söyledim sana.
Aynen.
mücadelesi derbidir.
Tamam doğru.
Biri Trabzon, biri İstanbul. Neresi derbi kardeşim? Bırakın bu işleri ya.
Bugün arkadaşlar
Allah Allah. Bilmeyenlere öğretilir o zaman.
Görkem abinin kuzeni de bizle beraber.
Başladı Beşiktaş.
Emin abi fanatik Galatasaraylı kendisi.
Sneijder Jansen, Maxi Gomez.
Aslında dün maçta bizimle beraber olacaktı ama iyi ki gelmedin diyor.
Kafayla savunma Banza, Aykamci,
Abi bugün sen ne diyorsun? Berabere istiyorsun maçı.
Ya ben bugün ya 1-1 ya 2-2 kardeşim yani.
Eren'e Peres var.
Hani bu maç berabere biter
1-1-2-2.
Valentin Rosier.
ama yani.
Ben skorumu zaten kaç haftadır söylüyorum.
Rosier yerden pas.
3-1 dedin.
Ya bu
Ghezzal iki oyuncu
3-1 diyorum.
maç bu maçta kazanan çıkmaz.
arasından çıktı.
Ben çok rahat 4-1 diyorum.
Rachid Ghezzal.
3-1 ya da 4-1 vallahi abi.
Yapma Cengiz Han gözünü seveyim kardeşim ya.
Bak eğer Trabzonspor yensin dün söylediğim gibi ta- e, pantolonumu indiririm burada bak yemin ediyorum.
Ya bak tamam.
Ay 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 ay.
Bak söyle vallahi bak söyleyeyim.
Ay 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 ay. Ya bu Dele de bomba diye patladı elinizde sizin ya.
Yine gönderiyor Anastasios Bakasetas.
Olsun.
Dele Alli'ymiş ya. Böyle.
Masuaku bırakıyor.
Olsun. Türkiye'nin en iyi ofansif orta sahası.
Montero.
Mümtaz amca.
Bize akıllı lazım. Ne yapayım Dele Alli'yi?
Esin.
Sarı kart. %100 sarı kart.
Burada.
Oo, Mümtaz amca baksana bir.
Direkt sarı kart bu ya.
Bir baksana.
Beşiktaşlı oyuncuların itirazı
Baksana.
He sarı kart. Abi
halen devam ediyor.
Faul vermedi ha bu
canım sarı kart.
Sona
arada.
Vermedi mi?
Sarı kart canım sarı kart.
Vermedi. Hava atışı top bana
İtiraz istemiyor oyuncular.
Bak, bak şimdi bak bir sarı kart var da hakem.
çarptı diye hava atışı verdi.
Bir sarı kart var bir de kuyruklu sarı kart var. Bu kuyruklu sarı kart kuyruklu.
Kim bu hakemin ismi?
Ana topu onlara vermiş.
Baba faul vermedi.
Bak, ay, ya, ya bak bakın çöp hakem diyorum ya. Kızmasınlar bunlara çöp hakem dediğim zaman ya.
Hele o Arda kardeşleri var ya.
Ya bunlar hakem falan değil arkadaş.
Zaten
İşte bak meydanda bak.
Gors.
Herkesin gördüğünü görmez mi hakem bu ayağına basmayı?
Saçlarını Bakasetas ortayı yaptı. Kafa!
Oradan ya.
Gol!
A- Oradan ya.
Maxi Gomez ilk gol! Bordo Mavililer öne geçiyor 11. dakika.
bu işin böyle olacağı belliydi zaten.
Maxi Gomez sevindi takım arkadaşlarıyla.
Cengiz Han Bey, balkon sefasına mı çıktın?
Gol anı.
Dün, dün öyle diyordun bana dalga geçiyordun ya. Ha? Baba balkon sefasına çıktın diyor. Sen balkon sefasına mı çıktın sen de? Gel buraya gel. Öyle kaçma.
Bu sezon ligde golü yoktu.
Ya zaten 70'ten sonra Trabzon'un kondisyonu düşecek.
Dedi. Valentin Rosier.
Unutma yalnız bu dediğimi. Trabzon yorgun 70'ten sonra bitecek iş.
Ve karşılıyor Sabri Ulamin.
Ha göreceğiz. Onu yaz bu kendi dediğimi kenara.
Salih.
Ha, benim oğlan bilet aldı.
Birbirinizi
Bu maça gidecekti ama bunların e, olduğu tribüne geçirmişler.
Grzegorz yükseldi. Pereira'ya gelmiyor. Hamşik geçti.
<laughs> Geçirdikleri için gidemediler. Maçta yasaklandılar. Bilet de ortada kaldı.
Maxi Gomez kafasına.
<laughs>
Top Sektari'ye bıraktı.
Niye oynatmadı ya?
Geldi. Vur lan dokun.
Weghorst'a pas vurdu.
Vur. Direkt go.
Ya hadi gidin arkadaş hadi gidin ya.
Siktir ulan böyle şey olur mu ayı?
Ş- Şöyle mi delale şöyle miydi?
Yuh be! Bunu neymiş bu delal ya?
Weghorst.
Aç sıçarım öyle delisine.
Ne bu?
Vegor bak Weghorst kazma, Dele Alli ondan da kazma.
Weghorst'un atamadığı gol.
Bak.
Böyle mi yapıyorlar bunlar?
Şey yapma ya.
Şöyle Mümtaz amca dürbünü
Böyle mi yapıyor? <laughs> Böyle ha?
Ben sana bunlar var ya ciddi söylüyorum biz şişirmişiz ha. Weghorst'u şişirmişiz.
Ceza sahası dışından şutlar var.
Dele Alli'yi zaten şişirdik.
2 dakikada.
Orta sahada bomboş.
Önce Salih, sonrasında Hamşik.
Bir ne oynadığımız belli değil yemin ediyorum ya. O Weghorst'un pozisyonunu sen atamazsan hangi pozisyon atacaksın? Kaleciyle karşı karşıyasın ya.
Yerden Salih.
lazım yani.
Ha erken daha konuşma erken daha olacak gol. Allah Allah dur.
Ya tamam da baba.
Böyle bitmez bu maç.
Deplasmanda mı oynuyoruz?
Ya böyle bitmez bu maç. Rahat ol. Allah Allah. Siz ne için Beşiktaşlısınız ya?
Ghezzal, Rosier'e ince bir pas. Valentin Rosier'e.
Koydu koydu.
Gol!
Gol!
Koydu böyle bitmez dedim.
Gol be!
Al size sana söyledim.
Bak.
Osuruk Beşiktaşlıları.
Bu!
İşte bu be.
Yes!
Şimdi
Beraberliği yakalıyor.
bunun böyle olması lazım.
Ya yani.
Ben ne dedim bak şu ana kadar atması lazım dedim yani.
E böyle bitmez diyorum. Siz nasıl Beşiktaşlısınız ya?
Kendi kalesine attı.
Türkiye'nin en iyi santraforu Weghorst.
Şu Allah be.
Weghorst on fire.
Şu diye reziller sizi be.
Mümtaz amca.
O atmadı lan.
Yemin ediyor da
Bak
Kendi kalesine attı.
çocuğu be.
şimdi 360 derece şöyle mi
Kendi kalesine mi?
Türk bak bak
Tabii ya.
oluyordu?
Türkiye'nin en iyi sağ beki bak bak.
Bunlar taklacı güvercin.
Türkiye'nin en iyi sağ beki bak.
Vallahi taklacı güvercin yemin ediyorum ya.
Hop kendi kalesine
Tak,
Kendi kalesine atmış.
attırmış valla.
kendi kalesine vurmuş.
Ce Cengiz Han.
Bak kim attırmış?
Ay ay
Doğru.
Valentin Rozier.
bak bak bak. Aynı kendi kalesine. Aynı Allah.
Bak kırmızının ayağına bak.
Yok bir şey yokmuş burada ya.
Yok bir şey hiçbir şey yok orada.
Hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yokmuş lan.
Hiç serbest.
Hayır.
Serbest serbest.
Sen de beni ne gaza getiriyorsun lan manyak. Bu maçta da öyle ya. Allah çarpsın diyor bir şey yok diyor orada diyor. En son çarptıracak bizi bir baktık offside offside alakası yok.
Ağzı yüzü yamulacak şöyle kalacak.
Yemin
bu federasyon bu sene yapacağı en doğru iş hangisi olur biliyor musun?
Ekip
Yabancı hakem.
0-0'a bir puanı kaldıracak.
O da doğru.
0-0'a puan vermeyecek. Yok puan. Bak bakalım ne oluyor ondan sonra.
Sıfır.
Vay Mümtaz Reis'ten bir şok iddia şu anda.
Evet. Evet, evet.
İlk defa duydum yalnız
Ama çok doğru bir şey söyledi.
Evet.
ha.
Çok doğru ama.
0-0'a bir puan yok.
Sıfır.
Sıfır puan.
0 puan.
Sıfırsa sıfır.
Evet.
Vallahi çok mantıklı bir şey.
Bak ondan sonra böyle yatarlar mı beraberliğe görürüm ben o zaman.
Vallahi var ya baba gerçekten sen var ya futbol, futbola koyacaklar seni.
Evet. Evet.
Bak yemin ediyorum ya futbolu çok büyük karıştırırsın kaos olur.
E, karıştırma hayır kardeşim.
Hayır hayır ya kaos olur.
Ya reform bunlar kardeşim reform ya Allah Allah.
İlk sistem yabancı hakem Mümtaz amca.
Evet yabancı hakem vallahi yemin ediyorum ya.
Kimse kimseyi galyana getirmesin, torpil yapmasın.
Hadi onu alamazsan bile, olama, alamazsan bile vara kesin va- yabancı hakem koyarım.
Kesinlikle.
Paso Ligi kaldırır mısın baba?
Var. Nasıl?
Paso Ligi.
Hemen kaldırırım.
Aa.
Lan ne yapıyorsun lan ne yapıyorsun be?
Ah. Buyur.
Buyur.
Pas hatası.
Ya böyle bir şey yok ya. Hakikaten yok ya. Böyle böyle. Böyle futbol yok ya.
Kim yaptı o hatayı?
Göreceğiz şimdi.
Ha yok. Şimdi garip ya.
Masuaku.
Trabzonspor 2-1 önde.
Evet.
Masuaku üzülüyor.
Ya bak Beşiktaş'ın var ya tarihinde mi geleğin, geleneğinde mi var ben bilmiyorum bu kademsizlik.
Trezeguet.
Hep böyle aptalca gol yiyoruz biz ya. Şu poşet gole bakar mısın ya?
Yerden orta ceza sahası bir voley Uğurcan.
Oh be!
Atak
Oh be!
At, attım ben şifreyi.
Abdülkadir girdi
Ya yok böyle bir şanssızlık ya.
WhatsApp'tan gol yedik bu arada 2-1 oldu.
Bundan sonra var ya Türkiye'de böyle teknik falan futbol bitmiştir. Fizik gücü ve kondisyonu olan takım kazanacak.
Aynen öyle.
Fizik gücü olan fizik gücü.
Aynen öyle.
Yırta yırta böyle böyle aynı bunun gibi yaptığı gibi.
Trabzonspor
Bir de Mümtaz amca atan kazanıyor.
George Kevin N'Koudou. Larsen önünde. N'Koudou yerde ve Uğurcan.
Ulan ü- kucağına gidiyor bütün toplar ya.
Ya hakeme ya kalecinin kucağına top atıyorlar ya abi böyle.
Ya N'Koudou'nun hiç şaşmaz tekniği hep aynı abi.
Düşürdü N'Koudou.
Vallahi billahi ya.
Hiç değişmiyor kardeşim.
Ya köşeye atın ya şu topu köşeye ya.
Ya artık. Ya vurunca.
Evet ilk yarı Beşiktaş 1, Trabzonspor 2.
İlk yarısında 3 gol var. Trabzonspor 2-1 üstünlükle gidiyor.
Ay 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 ay.
Ya kötü de oynuyoruz diyemem, iyi de oynamıyoruz.
Ortada maç esasında.
Ortada maç esasında çok aptalca goller yedik.
Maç ortada.
Çok aptalca goller yedik.
Ya, ya iki tarafında
Bu
İki gol.
yani
arada, bu arada Bakasetas'ın kırmızı kartı var. İki sarıdan.
Ya tamam da oğlum o ben şeyi hiç sevmiyorum öyle.
Kanka ben sevmiyorum değil ama yani bunlar verilecek kanka yani.
Yok o tamam atılması lazım da.
O Salih'e verilmeyen faul ne öyle ya?
Atılması lazım da kanka. Masuaku alat dedi lan Trabzon'a.
Ya o
Bence buradan.
berabere biter bu maç.
Berabere mi diyorsun?
Berabere biter.
Gel.
Ayda
Geldi
Ya
ayda.
geldi.
evet.
Oh.
bu maçın dönüş
Allah!
Oh.
noktası abi.
Ay kazmaya bak kazmaya.
Bu maçın dönüş noktası.
Ama Gedson geliyor.
Ona
Cenk de geliyor.
Cenk de mi geliyor?
Çok geç kalınmış bir değişiklik çok.
Deniyorlar sağ olsun.
Kardeşim bak ben sana bir şey diyeyim. Cenk gol atarsa o şey o bütün forveti gönderin abi.
Oyundan çıkıyor. Cenk Tosun'a yerini bırakıyor.
Demiş.
Önünde.
Ha, Kesinlikle.
Nathan Redmond şimdi
Git otobüsle demiş. Koy kafayı koydu. Koydu.
Oo!
Koydu.
Gol!
Gol be!
Yes! Tosun Paşa! Tosun Paşa!
İşte budur be.
Bak ne dedim ben sana?
Koydu be!
Cenk Tosun golü atarsa bak demedim mi daha yeni bak kay atarsa bütün forvetleri gönderin dedim mi de demedim mi Mümtaz amca?
Atarsa atar dedin. Attık. Attık.
Evet aynen.
Abi adam
Oh be.
Direkten döndü ya.
al işte.
Oh be.
O da girmiyordu lan.
Oh be. Güzel oldu güzel.
Al işte bu iş böyle.
Bu adam zaten bence gayet iyi forvet de niye hep yedek?
Weghorst direkt. Devamında Cenk.
E Valerien Ismael'e sor onu.
Cenk Tosun saçma, saçma yedek kalması saçma.
İşte Redmond.
Aynen işte.
Valerian'a soracaksın onu.
Arka arkaya sayısız ortalardan biri
Valerian.
Yalnız Redmond da harika orta açtı hakkını verelim.
daha. Weghorst kafa. Direkt ardından Cenk.
Weghorst'un kafasını açmış vallahi.
Cenk Tosun golü de harbiden
Bu saçları üçe mi olmuş lan?
çok güzel bir gol.
He saçları düzelsin tekrar diye.
Skor 2-2.
O sarıyı kızı için yapmış.
Yine denge var. Her maçta yine denge var.
Evet istediğimiz skora geldik Mümtaz amca.
4 gol var.
Evet aynen.
Tam bizlik tamam işte.
Tam bizlik bu.
Ha.
Weghorst'la Cenk'in gol sevinci.
Burada kalsın.
Bundan sonra
Bir gol daha atarsak biz sizi ortaya alacağız.
Burada kalsın.
Bundan sonra rahat.
Burada kalsın.
Redmond topu aldı. Ceza sahasında Redmond, Weghorst.
Ya vurma işte önü kapalı ya.
Önü kalabalık Weghorst, Uğurcan. İkinci hamle topu sahibi Uğurcan.
Al sana maçın kırılma anı Mümtaz amca.
Yani tabii
Buyur.
Beşiktaş'ın tehlikeli geldiği an yine Uğurcan.
kardeşim ya Allah Allah.
Wout Weghorst.
O atak
Weghorst yerde. Ali Şansalan Trabzonspor kullanacak dedi.
Oha.
Ya ben buna nasıl
Faul beklemiş
Ya hakem sen hakikaten şey,
küfür etmemişim? Ya
Harbiden ne
sen
ben buna nasıl
yani?
şimdi
küfür etmemişim?
Bak adam bile geldi şaşırdı bak sana bir şey söyleyeyim mi?
ağzından küfür çıkmasın diye tutuyorsun. Bana bak hakem.
Son bu.
Bak yemin ediyorum
Ellere bak
Sen
baba aa
ya.
ya sen kaşınıyorsun da.
sen var ya bak küfür edince küfür etti oluyor.
Allah senin belanı versin.
Sen var ya operasyon çocuğusun ya.
Harbiden ya. Vallahi yazıklar olsun yani. Böyle bir şey yok ya.
Allah senin gibi hakemin belasını versin ha.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bak dediğin harbiden
Bakın
Yedi,
doğru.
tabii.
ye, at, sektir git lan.
Birilerinin bak birilerinin yemin ediyorum önü açılıyor.
Puştu bak hareketlere bak.
Ya Fenerbahçe'nin ya baş... Bak sen doğru diyorsun
Ya kullansana.
Evet ya.
vallahi billahi bak.
Ondan sonra Türkiye'de futbol niye ilerlemiyor, niye gelişmiyor?
Uğurcan topun başında.
Böyle gelişmez tabii.
Yedi, yedi, yediğin içtiğin haram olsun sana.
Yediğin içtiğin haram zıkkım olsun senin gibi hakemler.
Trezeguet bırak gelmeden Masuaku.
Oğlum.
Kıvami gönderdiği yerde Masuaku
Vallahi bunlar çöp hakem ya Hatun. Doğru vallahi haklılar.
Ha bak bak.
Ya haklılar.
Ya
Babam bile sen dalga mı
Hayır ben şimdi küfür
yapma gözünü seveyim ya.
geçiyorsun ya?
edeceğim. Aa, ben zor tutuyorum.
Sor bak bu da Galatasaraylı abi.
Rozier Vardı dokundu kart.
Ay kendimi zor tutuyorum. Şimdi bir el hareketi yapacağım ona böyle buradan ama.
Beşiktaş kullanacak.
Ceza yemeyelim diye.
Dur bakayım.
Şimdi Valentin Rozier. Son anlar mücadelede duraklamalarda Rozier.
Futbolun katili Türk hakemleri diyorlar.
Josep de Souza.
Tabii canım aynen ya. Böyle ahlaksızlık olmaz.
Rozier.
Ya bilmiyorlarsa düdüğünü bırakacak
Weghorst. Orada Hugo
Ha.
adam ya.
yükseldi.
Bu kadar da hak yenmez ama ya.
Uğurcan.
Göz göre göre yani.
Rezillik bu ya.
Uğurcan'dan Trezeguet'e doğru.
Böyle rezalet ben hayatımda görmedim yani.
Arthur Masuaku sekti top. Umut koşuyor.
Gözünün önünde hakemim bir daha.
Yürü lan.
Gedson Fernandes gidiyor.
Aha.
Şerefsiz oğlu şerefsiz.
Kırmızı kart. Kırmızı kart. Sarı verdi.
Kırmızı kart bu.
Gole gidiyor.
Yusuf Yazıcı.
Kırmızı kart ama bu. Direkt kırmızı kart yani.
Sen var ya baba bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu bak bu hakemi bir Bodrum'da yakalarsam yemin ederim dalacağım bu adama.
Dur, Kaça kaç gidiyoruz ya?
Bak yemin ediyorum ya.
Gedson'un yanına gitti.
Kırmızı kart abicim bunlar.
Özür diliyor Yusuf.
Kırmızı kart yani. Böyle bir şey yok. Şuna bak arka
Oo!
Oo, sen
Oo!
Kırmızı
Sarı
ya baba
kart.
kart geldi.
Direkt kırmızı.
siz var ya.
Direkt kırmızı kart.
Direkt kırmızı.
Kırmızı onun adı, kırmızı hakem. Gözüne gözlük, saçına tarak.
Orospu çocuk.
Harbiden de harbiden de yok böyle bir şey ya.
Arkasında söylemeyeyim artık.
Direkt kırmızı ya.
Bir sarı kartta Cenk'e çıktı itirazlarından
Vallahi yazık ya.
Ver ver bize ver.
dolayı.
Bize de verebilirsin kırmızı.
Ya bunu bilerek bunu, bunu bilerek koymuşlar ha.
İşte az önceki pozisyon Beşiktaş
Bunu kim koyduysa bak yemin ediyorum bilerek koymuş.
Cenk'e de sarı kart çıktı.
Direkt kırmızı kart o.
Başakşehir maçı 1, Trabzon maçı 2.
90 artı 5 son saniyeler.
Ya direkt kırmızı kart o ya hiç.
Gedson Isim gösterdiği noktada Ali Şansalan'ın izleyici arıyor.
Ne bilgisayar hakemi mi şimdi bunlar? Bilgisayardan mı çıkıyor yoksa kasıtlı bilgileri
Var kontrolüne gidiyor.
Ya bak
Ali
veriyor?
duvara gidiyor
Şansalan.
Ya
verecek verecek.
Gidecek.
gitsene olur, versene olur oğlum.
Gidecek zaten.
Maçın ağzına sıçtı.
Bak. Valerien Ismael'e de sarı kart çıkardı.
Valerian'a da sarı kart verdi.
Havada uçuşuyor.
Ya bu hakemler var ya.
Var görüntüleri.
Babana da ver sarı kartı, babana göster evde.
Şimdi geliyor Ali Şansalan.
Yani di- direkt
Yusuf Gedson
Terbiyesiz herifler.
kırmızı kart yani bunu
Fernandes sarı çıkışlı.
İzlemene gerek yok. Bir kere bir kere izlesen yeter bence. Ben öyle düşünüyorum.
VAR kontrolü VAR
İkinciyi izleme bence.
Oğlum kırmızı kart
incelemesine dönüştü.
Direkt
versene olur.
Potansiyel kırmızı kart kontrolü
ayağına bak, ayağına basıyor.
Maçın ağzına sıçtı ya.
Ya basıyor arkadan ya ayağına.
Yüzünden gelen görüntü.
Kırmızı kart.
Sarı iptal.
Kırmızı.
Kartın rengi kırmızı diyor. Önce sarı çıktı.
Ya versene olur, atsana olur kırmızı ya.
Ya bu saatten sonra ne olacak ya Allah Allah.
Potansiyel kırmızı kart kontrolü şiddetli hareketten dolayı.
Maç bitmiş.
Maçın ağzına sıçtıktan sonra işte ne olacaksın biliyor musun?
Sarılarda arka arkaya kartlar.
Hakemi de yeneceksin. Aptal aptal hareketlerimiz olmasa şunu da yeniyorduk.
Sarı kartlar, kırmızı kartlar.
Ben ilk yarının sonunda ben sana ne dedim?
Vallahi bak.
Çıkacaksın çatır çatır topunu oynayacaksın.
Oynayacaksın.
Ha.
Harbi öyle. Ben o yüzden hakem konuşmak vallahi çok sevdiğim bir şey değil benim ama abi bu
Hakemle beraber sokacaksın kaleciye yani.
Valerien Ismael'e de sarı kart gelmiş az
harbiden
Haksızlık abi
önce.
çok çok büyük şerefsizlik.
haksızlık.
Bu haksızlık
İşte
Harbiden
da değil yani.
pozisyon bu.
haksızlık yani yazık yani gerçekten yazık.
Yusuf'un yaptığı hareket. Var ince 90 artı 5 oynanırken kazanılan serbest vuruş kullanılamadı.
Yok yürüyorlar ya bu ligde yine Galatasaray Beşiktaş olmasın diyorlar yani belli zaten yani.
Dün Galatasaray'a yaptınız, bugün Beşiktaş'a.
Yaşananlar, tartışmalar,
Devam. Oynayın.
Ne güzel.
konuşmalar.
Fener'i şampiyon yapmak için elinizden geleni yapın.
Ya bir hafta Beşiktaş'a yapıyorlar, bir hafta Galatasaray'a. Bir hafta Beşiktaş'a, bir hafta Galatasaray'a.
Yapın, yapın. Aynen öyle.
7'yi geride bırakıyoruz.
Doğru. Bitirdi.
Mümtaz amca.
Beşiktaş 2, Trabzonspor 2.
Tahminim doğru çıktı.
Evet, berabere.
Ve bu ne oldu bize yaradı.
Yaradı tabii canım.
Ama Beşiktaş'ın hakkını yediler.
aynen.
Yediler canım ya, rezillik ya.
Ben o açık açık söyle. Ha, açık açık
Var.
Vallahi
söyleyeyim.
Ya bir hafta Fener'i, şey Galatasaray'ı yiyorlar, bir hafta Beşiktaş'ı yiyorlar.
Çok büyük çok büyük hakkını yediler Beşiktaş'ın. Ama yazıklar olsun gerçekten ama bu bizim işimize geldi yani.
Ya abi, ya ya
Yarın da Fener'e inşallah Ankara gücü.
ben açık açık söylüyorum bu saatten sonra eğer Fenerbahçe korunmaya devam edilirse Beşiktaş olamıyorsa Galatasaray şampiyon olsun.
ya Futbol Federasyonu'nu ikaz ediyorum bak.
Bak yemin ediyorum ya.
Bak Futbol Futbol Federasyonu'nu ikaz ediyorum.
Amin.
Bu hakem kurulunu Kulaklarını mı çeker? Neresini çeker bilmiyorum. İkazını yapsın. Bu böyle gitmez, bu lig böyle bitmez.
Vallahi yazık.
Söyleyeyim onu da. Uyarıyorum.
Şimdi sen diyorsun ya babamın bir özel bir lafı var. Harbiden haklısın. Hani takipteyiz diyorsun ya takip edeceğiz diye. Her maç özel bakacağım.
Aynen.
Fenerbahçe ve Başakşehir maçlarına bakacağım.
Tabii.
Hakem kararları nasıl diye.
Aynen.
Eğer gerçekten senin dediğin gibi ise ben Beşiktaş şampiyon olamazsa Galatasaray'ı tutarım. Yemin ediyorum bak. Videolarımızı beğeniyorsanız lütfen like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu, bu maçı da yorumlamayı unutmayın. Şimdi ama taraf taraflı da bakmayın lütfen. Şimdi mesela benim maçtan önce Fenerbahçeli arkadaşlarım vardı. Trabzonspor maçı için. Biz Beşiktaş'ı tutuyoruz diye. O şimdi bizi tutan arkadaşlara söyleyelim. Bugün bizim hakkımız yendi mi yenmedi mi? Dobra dobra konuşun. Bu hakem nasıldı sizce? Abartıyor muyum yani?
Ya beraberlik bize yarar ama yani hakemler bu hakemlerle bu lig bu şekilde bitmez. Uyarıyorum ben. Sade uyarımı yapıyorum.
100 bin sonunda olduk arkadaşlar. Yakında inşallah plaketi de alıyor Mümtaz Reis.
Yani mavi tıkı aldık.
Ha, ya yavaştan gelecek. Yani başvurumuzu yapacağız.
Ya gelecek işte yavaş.
Emin abi senin özel olarak bir şey söylemek istediğin bir şey var mı?
Valla kardeşim ne diyeyim yani inşallah yani şansın bu sosyal medyada bahtın açık gitsin inşallah.
Eyvallah. Eyvallah abi.
Mümtaz amcam zaten Allah başımızdan eksik etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Bizim
Ga-
Sağ ol, Allah
reisimiz kendisi yani.
Galatasaray, Galatasaray maçında da seni burada
razı olsun.
Ya tabii ben ne zamandır geleceğim geleceğim bir türlü işlerden güçlerden gelemedik.
görmek istiyoruz.
Dün iyi ki gelmemiş Mümtaz amca.
Aman aman aman.
<laughs> Evde zaten kapı pencere kalmadı.
Aman hiç sorma ya.
Ama inşallah bir dahaki maça beraber olacağız.
İnşallah abi.
Yani hakkı yendi ama ne diyelim ya olan oldu.
Bizde de çok sehpa kırıldı.
Sağlık olsun abi.
Yani sağlık olsun ya.
Vazolar kırıldı, ne var ne yok gitti.
Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Hayırlı geceler.